Analitik düzlemde a artı dört virgül iki, üç virgül a eksi bir noktalarından geçen doğru x eksenine diktir. Şimdi x eksenine dikse
Eğim açısı doksan derece.
emin misin? Bir daha düşün. X eksenine dik olacağız. X eksenine
Hocam x eksenine dikse y eksenine paraleldir.
güzel. O zaman eğim açısı
O zaman eğim açısı doksan derecedir ve eğimi tanımsızdır.
doğru. Eğim açısı tanımsızdır. Değil mi? Peki eğim açısı tanımsızsa eğim açısı da tanımsızsa soruyorum. Pay mı sıfırdır, payda mı sıfırdır?
Payda.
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 Peki eğimde paya y'ler farkı yazmıyor muyuz? Paydaya x'ler farkı yazmıyor muyuz? O zaman hangisini sıfırlayacağım? Y'ler farkını mı, x'ler farkını?
X'ler farkı.
Farkını. O zaman burada eğim açısı evet doksan derecedir. Çünkü x eksenine dik dedik. Bu sebeple açımız doksan derecedir. Tanjant doksan tanımsızdır. Tanımsız olması demek paydanın sıfır olması demektir. O zaman x'leri çıkaracağız birbirinden ve sıfıra eşitleyeceğiz. Yani ya da şöyle diyeceğiz. Burası üç ise şurası kaçtır? üç müdür? Çünkü çıkardığımızda ne olsun? Bu arada x'ler farkı sıfırsa x iki eksi x bir sıfırsa buradan x iki eşittir ne dersiniz? Bunun x'i ile bunun x'i eşittir dersiniz. E, a artı dördü üçe eşitlersek buradan a kaç çıkar arkadaşlarım? Eksi bir. Evet, örnek on dokuzdayız. Yukarıdaki şekilde analitik düzleme yerleştirilmiş üç tane eş dikdörtgenin iki köşesinden geçen ve doğrunun eğimi eksi bir bölü ikidir. Şimdi ne yapıyoruz? Geometri neydi hatırlarsanız hep size ne diyordum? Geometri boşluk doldurma işidir. Biz burada dikdörtgenimizin kısa ve uzun kenarlarını bilmediğimiz için kısa kenarına x demek istiyorum. Uzun kenarına iki y demek istiyorum. Böylece bu uzun kenarı şuradaki uzun kenarına eşit olduğu için buraya iki y diyeceğim. Kısa kenarı x olduğu için şu uzunluk x olacak. E, eğim eksi bir bölü iki yani dikeyin yataya oranı bire iki. E, burada eğimi şuradaki açı yardımıyla da bulabiliyorduk. Dolayısıyla bire iki olması için aşağıya ne yazmalıyım? iki x yazmalıyım. Aynı şekilde şuradaki büyük üçgene odaklanırsanız, bakın şuradaki hemen çizelim. Büyük üçgene odaklanırsanız burada da yine bire iki oran yazılması gerekiyor. Karşı kenar iki y, Komşu kenar dört x artı iki y. Bu da bir bölü iki olmalı. İçler dışlar çarpımından dört y eşittir dört x artı iki y. At iki y'yi bu tarafa. iki y dediğimiz şey aslında kime eşitmiş? dört x'e. O zaman buradaki iki y ifadesi yerine dört x yazabiliyorsam dikdörtgenin kısa kenarı x birim, uzun kenarı dört x birim olmuş oluyor ki soruda dikdörtgenin kısa kenarının uzun kenarına oranı soruluyor. X bölü dört x'ten doğru cevabımız bir bölü dört olacaktır. Analitik düzlemde A O B C kare. Bu kareymiş. Bakın tam köşe, köşeden geçiyor. kırk beş derecelik bir eğime sahip. Çünkü karede köşegen açıortaydır. Bu doğru aynı zamanda dikkat edin D noktasından geçiyor. Eğim denklemi istiyor benden. E tamam. Şimdi denklem için neye ihtiyacım var? Eğime. Eğime ihtiyacım var. Peki eğim için neye ihtiyacım var? Ya iki nokta bilmem lazım ya da eğim açısını bileyim ki tanjantını elde edeyim. E, burada eğim açısını bakın eğimi vermemiş bize ama biz eğimi bulamaz mıyız? Bulabiliriz. Eğim demek eğim açısının tanjantı demek. Tanjant kırk beş. Bu arada eğim doğru sağ tarafa yatık olduğu için zaten tanjant kırk beş de dar açı pozitif olacak. Tanjant kırk beş kaçtır? bir. Eğim kaçmış? bir. Şimdi soruyorum. Eğim için kaç noktaya ihtiyacım var? iki noktaya.
İki nokta.
Bunlardan bir tanesi belli. altıya on. Doğru üzerinde çünkü dikkat edin. Diğerini de ben belirleyeyim. X'e Y ve doğru eğimi yazayım. Nasıl yazılıyor? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y eksi on bölü x eksi altı. Bu ne? Bulduğum eğim. E ben eğimi kaç bulmuştum? bir. Bunu bire eşitlediğimde y eksi on eşittir x eksi altı. Buradan y eşittir. Bakın şıklar hep y'yi yalnız bırakmışlar şıklarda. Dolayısıyla y eşittir x artı on eksi altı artı on x artı dört olmuş oluyor. Y eşittir x artı dört. Var mı şıklarda? Olmaz mı? Y eşittir x artı dört Denizli olmuş oluyor. Nasıl yaptığımı anladınız değil mi? Bakın hiç formül ezberledim mi? Sadece eğimin nasıl bulunması gerektiğini biliyorum. Ee, eğim açısı kırk beş derece, kare olduğu için kırk beş. Ee, dolayısıyla tanjant kırk beş bir. Doğru üzerinde bir altıya on noktası var. Diğer noktayı x virgül y olarak ben belirliyorum. Eğim yazmak istediğimde y eksi on bir x eksi altı oluyor ki bu bizim bulduğumuz eğime eşit olduğu için bire eşit. Oradan da y'yi yalnız bıraktığım zaman direkt doğru denklemini Denizli'yi bulmuş oluyor. Evet bakın.
Soruyorum size. Doğru denklemi iki x eksi bir y artı on iki eşittir sıfır. Bakın doğru denklemi verilmiş. Bu doğrunun denklemi. Bu doğru üzerinde bir nokta var mı? Var mı doğru üzerinde bir nokta? İki tane var hatta. Biri, biri C noktası.
Yok hocam.
Biri C noktası, diğeri de D noktası. Ama bak C noktasının koordinatlarını ben yazabilirim değil mi? Nasıl yazacağım? Bir kere bu kare. Bakın A O B C karesi C köşesinden geçmektedir diyor ya. Bu bir kare. Karenin x, yani mesela C noktasının koordinatlarını yazsam kaça kaç yazacağım? Şurası x birim. Burası da x birim değil mi? Hani C noktası kaça kaçtır? Sol tarafa eksi x, yukarıya artı x'tir değil mi? Öyle değil midir? Kare çünkü. X'e x, karenin her tarafı aynı. Mesela C noktası dikkat edin ikinci bölgede. İkinci bölgede olduğu için x'i negatif, y'si pozitif olacak. Tabi burada x'i sıfırdan büyük alıyorum. Dolayısıyla eksi x negatif olur, artı x pozitif olur. C noktası koordinatları sola eksi x, yukarıya artı x. Şimdi C noktası kimin üzerinde? Doğru üzerinde. C noktası doğru üzerinde ise doğru denklemini ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Bak, koca bir ünlem. Ne demek bu doğru denklemini sağlaması? Doğru denklemindeki x yerine bakın ne yazmam lazım? Eksi x. Doğru denklemindeki y yerine artı x yazmam gerekiyor. Hadi yazalım. iki kere eksi x eksi iki x yapar. Eksi x de buradan geliyor. Artı on iki eşittir sıfır. Eksi üç x oluyor burası. Onu da bu tarafa yollarsam on iki eşittir artı üç x. X eşittir dört. Süper. Demek ki burası eksi dörde dört noktasıymış. Sağlıyor mu? Kontrol edelim.
Eksi dört kere iki eksi sekiz. dört kere eksi y eksi eksi dört. Eksi on iki artı on iki sıfır sağladı. Doğru yapmışım demek ki. Yani bizim karemizin şu eksi dörde dört olduğu için karenin bir kenarı kaç oluyor? dört. Böylece karenin alanı isteniyor benden ki o da dördün karesi. Doğru cevap on altı olacaktır. Paralel kenarımız varmış. Bu arada paralel kenarımız varsa arkadaşlar size bir not yazdırabilirim. Paralel kenarda paralel kenarın karşılıklı köşelerinin x'leri toplamıyla y'lerin toplamı aynıdır. Yani şundan bahsediyoruz. Bu O noktası sıfıra sıfır değil mi? Bakın köşelerinin koordinatları belli mi? Bir tek hangisi belli değil? C belli değil.
C noktası.
Böyle yapabiliyoruz bakın. Çok basit. İnanılmaz. sıfır bunun apsisi. Karşısındakinin apsisi kaç? on iki mi? Toplamı on iki yapıyor. Burası dokuz ise o zaman bunun apsisine üç yazıyorsunuz. Karşılıklı apsisler toplamı eşittir. dokuz, üç, on iki, on iki, sıfır, on iki. Aynı şeyi ordinatlar için de yapabilirsiniz. sıfır, dört toplamı dört.
Bir de dört hocam.
O zaman sıfır ise o zaman şurası kaç olmalı? dört olmalı. Nasıl yaptığımı anladınız değil mi? Karşılıklı x'ler toplamı ve karşılıklı y'ler toplamı aynıdır. E süper. Doğru denklemini istiyor. Doğru üzerinde bir nokta var mı? Var. üçe dört. Diğeri var mı? Var. sıfıra dokuz. dokuza sıfır pardon. E, eğim bulalım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. dört eksi sıfır bölü üç eksi dokuz. dört bölü eksi altı. Sadeleştirirsek eksi iki bölü üç. Değil mi? Bu arada eksinin nerede olduğum bir önemi yok değil mi? Ortaya da yazabiliriz. Paya da yazabiliriz. Paydaya da. E süper. Bir tane hayali x'e alalım. Aşağıdakini kullanmak istiyorum. sıfır neredeyse onu kullanın daha kolay oluyor. Y eksi sıfır y x eksi dokuz eksi iki bölü üçe eşitle. İçler dışlar üç y eşittir. Eksi iki x artı on sekiz. At bu tarafa iki x artı üç y eksi on sekiz eşittir sıfır. Var mı şıklarda?
Ceyhan.
Ceyhan.
Hocam,
Evet dinliyorum.
şu dediğiniz notu kenara yazı olarak yazar mısınız?
Yazayım. Hemen yazayım. Paralel kenar çizdim. Bunun sebebini de anlatayım hatta size isterseniz. İnşallah zamanımız yeter. Ee, burası x bir y bir.
x iki y iki, x üç y üç ve x dört y dört olsun. Karşılıklı x bir ile x üçün toplamı x iki ile x dördün toplamına, y bir ile y üçün toplamı y iki ile y dördün toplamına eşittir. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi şu. Paralel kenarda paralel kenarda köşegenler birbirlerini ortalar. Yani şurasıyla şurası eşittir. Burasıyla da burası. Dolayısıyla şurası orta noktadır. Ve orta nokta bulurken ne yapıyorduk? X'leri topla ikiye böl diyorduk değil mi? Yani x bir ile x üçü topla ikiye böl. E, orta noktayı verir. Aynı orta noktayı x iki ile x dördü toplayıp ikiye bölerek de bulabiliriz. İkiler sadeleşirse ha bu formül işte. Örnek yedideyiz. Ee, bakalım hemen elimizde neler var. Bir kere elimizde ikiye dört noktası var. Koordinatlarını yazabiliriz. Aşağıya doğru kaç birim? Kaç birimdir aşağıya doğru? Tabii ki dört birim değil mi? Çünkü bir noktanın x'e olan uzaklığı o noktanın y'siydi. Yani ordinatıydı. Sol tarafa doğru da iki birim. Böylece dikten dik indiğimiz için aklımıza hangi bağıntı geliyor tabii ki?
Öklit.
Öklit bağıntısı geliyor. Öklit bağıntısında P çarpı K H kareydi. Yani dördün karesi on altı, sekiz ile ikinin çarpımı olduğu için buraya sekiz yazmalıyız. O kuralı hatırladınız değil mi? P çarpı K H kare. dördün karesi on altı eşittir iki çarpı x, x eşittir sekiz. Kafadan da yapabilirsiniz. Hemen şunun karesini şuna bölün. Bu tarafı elde etmiş olursunuz. Tamam. Böylece B noktasının B noktasının neyini bulmuş olduk? Şu noktanın apsisini. Yani bu nokta kaça sıfır oldu? ona sıfır noktası oldu değil mi? O C noktası da orta nokta. O süper. Ben orta nokta bulmayı da biliyorum. Nasıldı? Topla ikiye böl. iki ile onu topla on iki, ikiye böl altı. dört ile sıfırı topla ikiye böl iki. Oo, bu daha güzel oldu. Niye? Çünkü dikkat ederseniz turuncuyla gösterilen doğru nereden geçiyor? Orijinden. Orijinden geçen ve aynı zamanda altıya iki noktası, C noktası da yine doğrunun üzerinde, dikkat edin. Hatta ben size şöyle bir not söylemiş miydim bilmiyorum. Eğer orijinden geçen bir doğru, bir nokta varsa, bir doğru varsa ve o doğru üzerinde de bir nokta varsa, şöyle hatta M virgül N noktası desek ona, e, direkt bu doğrunun eğimini şöyle bunun ordinatını bunun apsise bölerek de bulabiliyoruz demiştim. Hatırlıyor musunuz onu?
Evet.
Burada mesela turuncuyla gösterilen orijinden geçtiği için ayrı, ayrıca turuncuyla gösterilenin üzerinde de bir nokta olduğu için o nokta kaça kaç noktası? altıya iki noktası değil mi? Doğal olarak bu altıya iki noktasının geçtiği doğrunun denklemi ne olmuş olur? E, pardon eğimi. Eğimi iki bölü altıdan bir bölü üç olmuş olur değil mi?
Üç.
iki bölü altıdan. Y'sini x'ine oranlıyorsunuz. Bu arada sağa yatık olduğu için de bunun eğimi hemen yazalım. iki bölü altıdan bir bölü üç. Bunun denklemi de bir bölü üç çarpı x şeklinde olmuş olur. Tamam. Bakın ben hiç soruyu okumadım. Dikkat ettiniz mi? Okumadan bana verilen bilgileri kullanmaya çalıştım önce. Ne yaptım? iki virgül dört noktası verildi. Dikme çektim. Koordinatlarını yazdım. dörde iki. Ana bir baktım. doksandan dikme inmiş. Öklit bağıntısı dördün karesi on altı. iki çarpı sekiz on altıdan burayı sekiz buldum. Böylece B noktasının koordinatlarını ona sıfır buldum. Bu arada B noktası kimin üzerinde? X ekseni üzerinde olduğu için bunu y'sine ne yazdım? Tabii ki sıfır yazdım. Sonra bir baktım C orta nokta. A ben orta noktada toplayıp ikiye bölüyordum. Böylece C noktasını buldum. C noktası kimin üzerinde? Orijinden geçen bir doğrunun üzerinde. Orijinden geçen doğrunun üzerinde bir nokta varsa direkt o doğrunun eğimini y'sini x'ine bölerek bulabiliyorduk. Ki doğru da sağa yatık olduğu için eğimi pozitif. Böylece iki bölü altı eğim kaç olacak? bir bölü üç. Eğimi bulduktan sonra orijinden geçiyorsa doğrunun denklemini de bulmuş olacağız. Tamam. Şimdi artık soruyu okuyabiliriz. Okuyalım. Ee, falan falan filan. A O A B dik görüyoruz. A C B C eşit gördük. Kullandık zaten. Diyor ki O C doğrusunun üzerinde koordinatları eksi on iki olan noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi O C doğrusu üzerinde bir nokta varmış. Bu noktanın nokta varmış. Bu arada bu nokta nasıl noktadır söyleyin bakalım. Kaça kaçtır? Şurada O C doğrusu üzerinde bir nokta varmış. O noktayı kaça kaç alalım? Bunu söyleyene sor, bir tane soru bankası hediye edeceğim.
bir bölü üç. Yok, o farklı bir şeydi ya.
Koordinat, koordinat söyleyeceğim buraya.
Eğimdi o.
Koordinat kaça kaç? Üzerinde ya. Şu doğrunun üzerinde.
X'e Y.
X'e Y <laughs> çok mantıklı. <laughs> X'e Y de yani ama Y yerine bir şey yazmamız lazım.
bire dört.
Ha,
Ay dörde bir.
ben yazayım mı? X'e bir bölü üç x.
Ne dersiniz? Hatta şöyle yazayım. bir bölü üç x ne demektir? X bölü üç demektir değil mi? X bölü üç. Bence bu nokta bu şekildedir. Analitik geometrinin en önemli cümlelerinden biri neydi? Bir nokta bir doğru üzerinde ise doğrunun denklemini sağlamak zorundadır. Evet, arkadaşınız çok mantıklı bir şey söyledi. Hocam bu nokta x virgül y şeklinde. Ama bu doğruların y'leri, bakın y'leri aslında neye eşitmiş? X'lerin üçte birine. Y'leri dikkat ederseniz altıya iki. Y'ler x'in üçte biri. O zaman bu noktanın üzerinde, bu doğrunun üzerinde pardon, herhangi bir nokta söylediğinizde o noktanın x'i x iken y'si onun üçte biri olur. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi soruyu son cümlesini okursanız bu sefer soru çok kolay hale gelecek. Diyor ki O C doğrusu üzerinde koordinatları toplamı toplayalım. X ile x bölü üçü toplayalım. Koordinatları toplamı eksi on iki olan ve eksi on ikiye eşitleyelim. Ne olur? X ile x bölü üç nasıl toplanır? X ile üç çarpılır. üç x, bir x eklenir. dört x bölü üç eşittir eksi on iki. İçler dışlar yapalım. dört x eşittir eksi otuz altı. X eşittir kaçmış? Eksi dokuz. Yani bu nokta aslında eksi dokuza, diğeri de onun üçte biri olacak. Eksi üç olacak ki bakın buradan bile üçte biri olduğunu, koordinatları toplamının eksi on iki olduğunu sağlamada yapabiliriz. Şimdi benden istediği bu noktanın ordinatı kaçtır? Ordinatı eksi üçtür diyeceğiz. Tamam. Evet, örnek on bire bakalım hadi. Dik koordinat düzleminde B A C doksan, A altı eksi iki olmak üzere bir A B C üçgeninin B C kenarı beş x eksi on iki eksi iki eşittir sıfır doğrusu üzerindedir. Yani bize yine çizin diyor. Hadi çizelim. Bir tane doğru çizerdim. Bu doğrunun adı ne olurdu? beş x eksi on iki y eksi iki eşittir sıfır doğrusu oldu. Bir tane A noktası alırdım. Yani illa koordinat sistemi üzerine çizmenize gerek yok. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bir tane B kenarı, bir tane C kenarı, köşesi pardon. B köşesi, C köşesi. Sonra şunun şuna eşit olduğu söylenmiş. Böyle de yazabilirdim.
Ki böyle yapmak daha pratik değil mi? Daha güzel. Sonra ne yapacağım? İkizkenarda neyi indirmemiz lazım? Dikme. Çünkü ikizkenarda yükseklik indirirseniz tabanı kaç eşit parçaya böler? İki eşit parçaya böler. Biz buna ne diyorduk? Kia, değil mi? İkizkenarda yükseklik hem kenarı ikiye böler hem açıyı hem de şu açı da ikiye bölünür. E bize B C uzunluğu soruluyorsa hemen ne yapalım? Şu nokta, şu uzaklığı bulabiliriz. O da A noktasının doğruya olan uzaklığıdır. Bir noktanın doğruya olan uzaklığı nasıl bulunur? Bu arada B A C de doksan derece verilmiş ha. B A C yani şurası dik üçgen. Oo. Dik.
Daha iyi hocam, Öklit var.
Ha iyi. Muhteşem üçlü oldu değil mi? Süper oldu. Böylece muhteşem üçlü, yani ben A noktasının e, doğruya olan uzaklığını bulursam böylece bu tiklerden bir tanesini bulmuş olurum. iki ile çarparım. B C uzunluğunu bulurum. Süper olur. E, bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı nasıl hesaplanıyordu? Noktayı doğruda yerine yazıyoruz. Yani x yerine altı yazıyoruz. altı kere beş otuz. Y yerine eksi iki yazıyoruz. Eksi on iki ile eksi ikinin çarpımı artı yirmi dört. Bir de eksi iki var mutlak. Bölü. Buraya ne yazacağım? beş, on iki, on üç. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Birçok öğrenci bazen e, ezber yaptığı için hani karıştırıyor. Bazen şunun karesiyle şunun karesini toplamını aşağıya yazıyor. Noktanın değil bakın. Tekrar söylüyorum. Noktanın değil. X'in katsayısıyla Y'nin katsayısının kareleri toplamı payda yazılır. beş, on iki, on üç üçgeni olduğu için on üç payda yazılır. Okey. Yukarısı elli dört, elli iki. Aşağısı on üç. elli ikiyi on üçe bölersek kaç kere var? dört. Aha da bura dörtmüş. E bu da dört. E bu da dört. O zaman B C uzunluğu o sekiz. Dik koordinat düzleminde bir virgül eksi beş olmak üzere A B C eşkenar üçgeninin B C kenarı, hemen çizelim bakın. Söyle, söylenin çizelim. Bir üçgen varmış. A B C üçgeniymiş. Hemen A, A'nın koordinatları bire eksi beşmiş. Ve bu eşkenar bir üçgenmiş. Altını çizelim, unutmayalım. Ve bu üçgenin B C kenarı, şuradaki B C kenarı üç x eksi dört diye artı yedi eşittir sıfır doğrusu üzerindedir. Şuradaki doğrunun üzerinde. Onu da siyahla gösterelim. Şu doğrunun üzerindeymiş bakın. Tamam bakın artık neler yapacağımızı planlayabiliriz. Değil mi? Bu doğrunun üzerindeymiş. Bir kere bu eşkenar üçgense, değil mi? Eşkenar üçgende kia yapabiliriz. Bunu unutmayın. Yani eşkenar üçgende yükseklik indirirseniz şöyle Ne yapar? Tabanı B C'yi iki eş parçaya böler. Tamam. E şimdi bu uzaklığı peki bulabilir miyiz? Şuradaki H uzaklığını bulabiliriz değil mi? Çünkü bir noktanın şuradaki doğruya olan uzaklık. Hangi doğruya? üç x eksi dört y artı yedi eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı ki bu nasıl bulunuyordu? X yerine bir yazacağız. Y yerine eksi beş yazacağız. Hadi yazalım. üç kere bir üç. Eksi dört kere eksi beş yirmi. Bir de yedi var. Mutlak değer. Gerçi pozitif olduğu için hani şart değil mutlak değer. Ne oluyor arkadaşlar? Burası. Neyse önemli değil. Sonra toplarız. Paydaya ne yazacağız? Söyleyin bakalım. Yani üç, dört, beş mi?
beş.
üç, dört, beş üçgeni var. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. Topladık yirmi beş. O da beşin karesidir. üç, dört, beş üçgeninden. Hemen şuraya bakalım. yedi, üç daha on. yirmi daha otuz. otuz bölü beşten şu uzaklık kaçmış? Bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı altı. Şimdi bu bir eşkenar üçgense şurası kaç derecedir? altmış. Burası kaç derecedir? otuz. E, siz biliyorsunuz altmışın karşısı doksan üçgenin kuralları var.
otuz altmış doksan.
E, altmışın karşısı altı ise doksanın otuzun karşısını nasıl buluyorduk? altıyı altıyı kime bölüyorduk?
altı kök üç.
Kök üçe bölüyorduk değil mi? Tam tersi. Kök üçle çarpmayacağız. Bu sefer altmışın karşısı belli. Peki kök üçe bölmenin kolay bir yolunu söylemiştim size. Neydi? Kök üçe bölmenin pratik bir yolu vardı. Söylemiştim sizlere. üçe bölüp kök üçle çarpacağız değil mi? üçe bölün altıyı. iki kök üçle çarpın. iki kök üç. Bakın şurası iki kök üç. Burası da iki kök üç. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı kaç kök üç oldu? dört kök üç. Zaten otuzun karşısı iki kök üç ise doksanın karşısı bunun iki katıdır. Bu arada sağlama yapalım. altmışın karşısı otuzun karşısına kök üç katı olmalı. iki kök üçü kök üç ile çarpın. Bakın altı yapar. Eğer altmışın karşısını biliyorsanız bu sefer kök üçe bölmeniz lazım ki otuzun karşısını bulalım. Az öncekinin tersini yani yapalım. Böylece altıyı kök üçe bölmeniz lazım ki altıyı kök üçe bölerken üçe bölüp kök üç ile çarpın. Pratik. Şimdi ne soruyor bana? Buna göre A B kaç birimdir? Bulduk mu biz onu? Bulduk. Kaç birim A B? dört kök üç. Ceyhan doğru cevap oluyor.